Merhaba arkadaşlar, Just Cause'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre. En son giriş bölümümüzü yapmıştık. Burada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsmet'in önü kanka. Yanımda da Sezgin <laughs> var. Uf. Ver ver silah ver. Ver silah ver. E'ye basınca onu veriyor. E'ye basılı tutunca onu veriyor. Tabanca istemiyorum. Bir dakika, bomba mı o? Vallahi bomba bu. Ay. Şimdi bomba değilmiş o. Basılı tut. Kim bunlar? Alt. Ne yaptı lan? Binecek diye üstüne bastım. Üstüne zıpladı arabanın. Ne yapıyor oğlum? E. İlk arabamıza da bu şekilde binmiş olduk. Ama araba kontrolü bok gibi.
Watch out for that demolition officer.
Oha, kastı. Nereye gidiyorum lan? Aa, para. Kilim diye bağırıyorlar şu an. Evet, action dorukta gençler. Aa! Ölmüyor lan. Aa, bomba! Evet, aksiyon sahnesine bakın.
The hostiles have deployed breaching charges.
Nereye gidiyoruz?
If they get inside, Blaine is toast.
Ne oldu?
Disarm them.
Karşım. Video. Pardon arkadaşlar, videoyu bir ara kesmek zorunda kaldım.
You can always grapple hook your way up these towers.
Bir 10 dakika falan yoktum. Ne yapacağım? Grappling hook nereyi gösteriyor? Oha. Atabileceğiz mi oraya kadar? Atla lan. Atla. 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 Heh. L kontrol, left control. Yalnız benim silah bitecek ha. Diyecektim ki mermi verdi. Allah razı olsun baboş. Şimdi şuradan çıkabiliriz bence. Şöyle şöyle. Bak süper gidiyoruz işte. Böyle böyle götüm götüm. Şöyle. Buradan da çatıya çıkar mı? Çıkmadı. O zaman şuraya. Ay. Tut. Hocam şöyle gel. Buradan da şuraya geldik mi? Ay. Süper oldu, tamam. Gel şöyle. Tamam. Çatı. Ah. Aman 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 ha. Oyun çok iyi de ben hala görevden çıkıp artık kendi serbest bir şekilde oynamak istiyorum ya. 1, 3, 1, 4. Vay. Fast Key Binding Combinations mı deniyordu buna? Öyle bir şey deniyordu. Ekranda aniden sayılar beliriyor, işte tuşlar falan beliriyor. Direkt çıkan tuşa basıyorsunuz. Oba, güzel silah. Ver. Two-handed weapons. Amanına. Amanına. Amana. Şşş, amana. Bak başımıza bela açtık ya. Nerede benim two-handed weapon'ım ya? Ver two-handed'ı ver. Hah işte. O değil lan. Hani o değil lan. 3, 2, 4, 3. Tamam. Ver silahımı ver. Heh tamam.
They're gonna kill Blaine. Deal with that chopper, Rico, quickly!
Helikopter mi o? Ne dedi? Ah.
Lan bunlar benim ağzıma sıçar. Neler yapıyorum ben, neler yapıyorum ben. Lan biz buradan nasıl kurtulacağız? Oyunun kontrollerini çok sevdim, çok alıştım da. Buradan nasıl kurtulacağız biz ya? Aa, ben canını götürmüşüm onun bayağı. Çık çık çık, süper. Devam. Nerede o lavuk? Eyvah eyvah. Oğlum siz bittiniz. Of. Of. İbne. Adam olun lan. Şşş, tamam tamam tamam, pardon pardon pardon. Geberin, fazla uzatmayın. Hadi patlatacağız. Ver şu canları, ver. Helal. Ağzına sıçtı ortalığın pezevenk. Git lan buradan. Git buradan. Lavuk. Ne bu, burada bir şey gösteriyor. Patladı mı o? Patladı valla. <clears throat> Okay, come on. Bu bizden bir herif mi? Bu galiba bizden. Ne bileyim. Bunlar bunu ateş ettiğine göre düşmanın düşmanı dostumdur oğlum.
Get inside the overpass tunnel and save Blaine.
Hocam ben de geldim. Ah. Adam ölecek lan, hadi.
Eyvah eyvah. Oha, kaç tane paraşütümüz var lan? Paraşütle uçabiliyorum. Eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah, öldüm. Bokum çıktı. Bokum çıktı. Kaçamıyorum da. Hayır yeter artık, düş de öl hadi. Öldü galiba. Ya hayır. Lütfen kaldığımız yerden devam etsin. Lütfen. Lütfen yalvarıyorum. Lütfen. Lütfen o görevden devam. Aynen. Restart from last checkpoint. <clears throat> Of, oyun çok iyi ya. Hani sarıyor da. Hani neredeyiz? Görev ne?
Deal with that chopper, Rico, quickly.
Heh, Blaine'i öldürecekler. Hayır ya, helikopter mi? Ney? Helikopter mi? Ölür tabii, ben helikopteri patlatmıştım. Oyun bug'a mı girdi? Bana mı öyle geldi? Bak işte. Ulan boşu boşuna mı oynuyorum ben burada 10 dakikadır?
They're gonna kill Blaine.
Nerede o kodumun helikopteri?
Rico, quickly.
Patlayacaksın oğlum. Taradı pezevenk. Git buradan. Onun kurtuluşu yok zaten daha. Tamam. Az önce helikopteri sanki daha uzun sürmüştü patlatmamız. Neyse hadi atla buraya, atla. Bad teacher, bad teacher. Şimdi biz bu herifi nereden kurtaracağız? Nerede bu herif?
Pass tunnel and save Blaine.
Nerede bu herif? Kurtarayım da tamam. Nerede? Tur attım lan. Ben geldim Blaine. Atladık ya Allah yanına.
Who the hell are you?
Vallahi seni kurtarmaya geldim.
You Carl Blaine?
<clears throat>
No, I wish I wasn't. You your time after all I've done for you.
Olmamayı dilerdim diyor.
I'm not here to help You. Unless you can help me find Tom Sheldon.
Sana yardım etmeye gelmedim diyor. Tom Sheldon'ı bulursun diye umuyordum diyor.
I thought it was with you guys. Oh, he was.
<laughs> Adam ne kadar soğukkanlı.
But now he's our primary target.
Gelen bombayı geri fırlattı.
Oh, ho, ho. Ain't no love in the world of international espionage, baby.
<clears throat> Aa, bu oyunda arkadaşlar.
So you know where to find him? Sure. Good.
Bu arada ne oyunda? Bu bomba patlar bu sefer.
Now hold on tight. What are you doing, you idiot?
Bu arada oyunda sadece ana görevleri yapacağım. Çok nadir görürsünüz yan görevlerden bazılarını yaptığımı.
Out of the way. Oh.
Bu görev sonrasında sanıyorum ki artık gireriz normal oyunumuza.
You really are one crazy SOB.
Serbest bir şekilde oynamaya.
But I am called Blaine.
Çünkü oyun normalde GTA tarzı, open world tarzı bir oyun.
Tom Sheldon is your name. Now let's go to my car here and I drive it like crazy.
Rastgele kafamıza göre gezip gezip oynayacağız yani.
What? My beautiful car in the ditch!
Göt olmuş araba. Ne yapacağım, araba mı süreceğim şimdi?
I love this effing ride, man. I can't drive any other car.
Ne diyor?
Pull it out of here somehow.
Bu arabayı diyor çek oradan diyor. Ben binerim ona, götürürüm ben. Ne yapacağım? Şu. Heh. E. Kamçı atabiliyoruz mu şuna? Press and hold fire gripping at the car. Press and hold F. Yapıyorum işte. Ha şey mi yapayım? Şimdi binsem mi? Bin bakayım. Oğlum at şuna bir kancayı. Tamam. Atla şuna. Yapamadım lan. Sinir oldum bak. En son bir tane koyacağım şu arabayı önden, ne olacak ha? En iyisi bence o ya. Boş ver. Yürü şu arabayı bir tane önden koyalım. Çıksın oradan. Başlayacağım şimdi kancasına mancasına. Çık lan oradan. Çık lan oradan. Ağzına sıçtım. Çık oradan. İt oğlu it. Tamam işte çıktı.
Get up on the roof, my man. You fight better from there. Get going.
Hadi çatıdayım.
The government goons are on our tail. We gotta hurry.
Ver silah ver. Ver silah ver. Tamam. Kime dalacağız? Süper ya, tamam. Kolay yoldan çıkardık arabayı. Bak kanca manca hiç uğraşmadık. Ah. Kuleyi yıkarım ben. Yıkılıyor mu lan? Yıkılmıyor. Arabayla yıkılır mıydı ki acaba? Harita sanki bayağı bir boş gibi ya. Hani open world yapmaya çalışmışlar ama sanki harita boş ya. Biz geldik. Biz geldik. Hadi bakalım gelin. İt oğlu itler. Gir lan içeri. Oğlum sen hayırdır? Eyvah. Eyvah eyvah. Ulan bir araba çaldım. O da başıma bela açtı. Nerede bizim araba? Geldim hocam, geldim. Devam. Ölmedik ya lan. GTA olsa şimdiye çoktan 30 parça olmuştum. Bomba atabiliyoruz mu? Hey, hayır. Yere mi koydu bombayı? Lan hey! Eyvah. Triggered. Tetikli bomba. Araba patladı. Patladı. Vallahi patladı. O bombayı koymayacaktık aslan. Kendi arabamızı patlattık. Hem de biz üstündeyken. <clears throat>
I love this effing ride, man. I can't drive any other car.
Hocam çık şuradan ya.
Pull it out of here somehow.
Gözünü seveyim çık şuradan ya. Vallahi ağzını burnunu kıracağım olacak ya. Gel şuraya. Şunu mu vuracağız? Niye bir ara kırmızı oluyor sonra tekrar şey oluyor?
Sanki bir kırmızı oldu az önce. Gördüm çünkü. Çekilin bakayım siz bir şuradan. Git lan. Gel bir şöyle sen gel. Şunu etrafından ağaçtan çeksem. Oha, ağacın içinden geçti. Tamam, süper. Gel bakayım şöyle. Hop, süper. Bildiğin G moda çevirdim oyunu lan. Çekilin lan. Açıl. Tamam işte açıldı bu. Hadi gidelim. Ya illa uğraştıracaksın beni değil mi? Ayı oğlu ayı. Açtım işte arkanı, git. Araç kontrolünü hiç sevmedim ama ya. Hani bak oyunu çok beğendim de araç kontrolü cidden güzel değil ya oyunun. Yapımcının zaten ilk oyunumuş. Fizik motoru olarak da kendi yaptıkları bir fizik motorunu kullanıyor adamlar. Şirketlerin adını vermişler fizik motoruna. Belli zaten abi. Bak çık lan şuradan, çık. Nasıl yapacağız şu kanca işini bir çözebilseydik. F1 yapalım şuradan bir help yapalım. F1 çok başka şeyler açtı ya. Pull the car out of the ditch. Nasıl çekeyim? Hedef nasıl alıyoruz hocam? Hedef al. Tamam, ben çıkaracağım onu sonra. Şunu çekerseniz şuradan ben bu arabayı oradan her türlü çıkarırım. Şu arabanın önündeki şeyi çek yeter. O şey oraya oturmuş bak. Çıkmıyor oradan o. Ağzına sıçtığımın parçası. Hadi git. Git lan. Hadi gidelim. En iyisi buranın videonu kessem mi ben, ne yapsam? Şunlar yere nasıl saplandı ya?
Şu sineğin de ağzına sıçacağım ha. Aa, oyun bug'a girdi. Neden? Çünkü arabanın altı şu tahtaya sıkıştı. Peki ben şöyle bir şey yapsam ne olur? Ölmüyor ki. Ne patlıyor lan orada? Ver ver şunları ver. Ne aldım lan ben? Bir şey attım. Tabanca attım. Al bakayım bir o tabancayı. Hadi gel gidiyoruz. Yaptım. Vallahi yaptım gençler. Hadi gel.
Get up on the roof, my man. You fight better from there.
Yaptım oğlum, yaptım. Onu şeyden ona atıp şeye bağlayacakmışız, traktöre.
The government goons are on us. We gotta hide it.
Hiç akıl edemedim bak onu. Geri zekalı mıyım neyim ya. Arabanın da ağzına sıçtık, daha çabuk patlayacak bu sefer. <clears throat> Yön oklarıyla bak şekil şuku yapıyoruz bak. Niye sadece o tarafa mı? Sadece öne mi atıyor?
I have a visual of the two Federal Force runners.
Hiç havalı değil bu.
Initializing pursuit.
Look out! Here they come!
Oğlum ölür müsünüz? Şu dışarıdaki lavuğu öldürsek bari en azından. Ağzıma sıçtı o lavuk. Heh tamam. Uf. Bebeğim. Hadi şu bölümü bir geçebilseydik artık. Hayırlısıyla. Lan adamların içine sürdün mal. Eyvah eyvah. O silah bitti. Son silah. Hocam patlayacak şu, patlayacak, uzak dur. Gelme lan it. Hıyar ağası gelme. Patla sen kendi kendine. <clears throat>
More troops our way.
Videomuzda 20 dakikayı bulmuş oldu. Böylece bu görev sonrasında Allah bölümü bitirelim arkadaşlar. Tabi umalım da bölümü bitirebilelim yani. Bu görev son olsun yani. Ben sanmıyorum ki bu görev son olacak. Çünkü benim muhtemelen mermim bitecek dedim ki. Can dolduramayacağız mı? Dol dol, can dolsun. Dalarım ben bu lavuklara. Kaç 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 kaç. Geldim geldim, devam. Devam hocam, geldim. Mermi bitti, onu ne yapacağız ya? Ez şunları ez. Helal. Mermi kalmadı lan, çabuk git biraz. Vallahi hiç mermi yok. Bunda hiçbirinde yok. Bu ne lan? 4'te mi var bu? 5. Uf. Uf. İt oğlu it güzel sürüyor. Arabanın ağzına sıçılmış ama. Ters yöndeyiz lan. Bak şimdi. Aha tamam, görev bitti. <clears throat> İyiyiz iyiyiz. Tamam. Bitiyor zaten görev burada. Alkolik keşimiz hala içmeye devam ediyor. Lavuk.
Hey, thanks, pal. I was one bullet away from meeting my maker.
Teşekkürler aptal.
Oh, you'll still meet him. Unless you get me to Sheldon.
Relax, buddy. We'll find him for you. No trouble.
Bu Sheldon kim ya, biz onu arıyoruz falan.
Find him where?
Well, what I hear is that he went up jungle, started some kind of rebel gang, fighting for the government, fighting against the government.
Acaba bu Sheldon bizim aradığımız o diktatör şey mi?
So much rumor.
Başkan mı?
So get me to this rebel gang.
Öldürmeyi amacımız olan.
That won't be easy.
You want me to throw you back to those dogs?
But it's not impossible.
There are three major criminal gangs on the island. You get in real friendly with all of them and they sure lead you all the way to Sheldon.
Galiba burada görevimiz bitiyor zaten.
Here, give me your PDA.
Eğer yeni bir göreve başlıyor olursak bölümü burada sonlandırırım.
You want my PDA?
I need to download for you the intel on this gang.
Yeni bir göreve başlamıyor olsak da yine bölümü sonlandırırım.
Okay.
Bölümü ara sahneden sonra sonlandıracağım arkadaşlar.
Me?
I will kill you. Loading. Ve bir bölümün daha böylece sonuna geldik arkadaşlar.
Ah, home sweet home. Wow, this PDA is some high-tech stuff.
Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hey, where are you going?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Videolarımızın yayılabilmesi için paylaşırsanız eğer çok mutlu olurum, sevinirim. İyi günler.
Real close and cozy.